Sizi candan seviyorum. Ben de burada bak adayım. Ben de mahalleye bak adayım. Adayım, adayım. Ben de muhtar adayım. Gülcanıyım çalacağım, gönüllere varacağım. Mahallem, sizi candan seveceğim. Ben de muhtar adayım. Ben de muhtar adayım. Adayım, adayım. Ben de muhtar adayım. Oyunuzu istiyorum. Oy veren ele kurban. Oyunuzu istiyorum. Bu yolları yaptıracağım. Sağlık ocağı getireceğim. Gülcanıyım varacağım. İstiyorum, istiyorum. Oyunuzu istiyorum. İstiyorum, istiyorum. Oyunuzu istiyorum. Can oğlum Can Şapka'ya oyunuzu istiyorum. İstiyorum, istiyorum. Oyunuzu istiyorum. Ben muhtar adayım.
Hoş geldin, safa geldin.
Hoş bulduk. Mahlasım Arif Gülcanı ama kimlikte, pusulada Arif Gökçe. Evet. Eğer beni uygun görüyorsanız oyunuzu istiyorum. Az önce geldik ve araba zor çıktık.
Evet.
Neredeyse batıyordu.
Bir park mahallede Evet.
Mahallemizde yol yok. Bütün bunları göğsüme, sineme çekerek size hizmet vermek için geldim.
İnşallah.
İnşallah.
Size kurban olsun canım, Behman emmi, Behman emmi, Behman emmi, Behman emmi, ver oyunu Behman emmi.
Onda olmadı.
Bir de benim oyum da var.
Bu yolları yaptıracağım. Behman emmi, ver oyunu Behman emmi. Ben Subatan Yolu Aydınlıkevler Muhtar adayıyım. İnşallah oyunuzu istiyorum.
Allah hayırlı etsin.
Amin.
Amin, amin.
Evde
Kaç oy var?
Bir ikimizdik.
Tamam.
İki de oğlanlarda dört.
Dörttür.
Çok sağ olasın.
Allah senin işin gücün rast gelsin. Allah size uzun ömürler versin.
Senin de
Sağ ol.
Yüreğinize kurban olun. Allah razı olsun. Ben gönül verdim, bu işe girdim. Muhtar olduktan sonra canla başla da çalışacağım. Allah'ın izniyle mahallemi mahalle yapmak için, mahallemi en güzel şekilde yere getirebilmek için gerekirse yemeyeceğim, içmeyeceğim, uyku dahi uyumayacağım ama çalışacağım.
Yürüdüğün yola kurban, Firdevs anam, Firdevs anam. Yürüdüğün yola kurban, oyunu isterim Firdevs ana. İlk önce muhtarlığa kazandığım zaman ilk önce sağlık ocağımı, ilk önce yolumu, ilk önce parkımı yaptıktan sonra diğer şeylere bakacağız. Şimdi bunların sözünü veriyorum bu ara. Tecilli aşıklar olduğumuz için yıllardır sazla büyüdük. Bu aşıklık sanatına gönül verdik. Dedim ki saz çalarak o istesem daha güzel olur. Daha vatandaşımın yüreğine, kalbine girebilirim düşüncesiyle saz çalarak o istemeye başladım. Ve gördüğüm kadarıyla da seçmenlerim çok memnun kaldı. Halkım çok memnun kaldı. Ben de bundan gurur duydum, sevindim yani. Böyle beklemiyordum ama gerçekten de güzel karşıladılar. Az önce de bir annemiz ağladı, bir derdi vardı, kardeş türküsü istedi. Ben de kıramadım tabii, istek doğrultu üzerinde bir kardeş türküsü de söyledim ona. Aşık gönül insanıdır. Aşık sanattır, aşık kültürdür, aşık medeniyettir. Onun için halkımızda bu kültüre saygı, belki de sazsız gelmiş olsaydım bu kadar oy alamazdım ama benim halkım sanata da saygı göstererek, ikimizi bütünleştirerek çok güzel yürekli hoşgörüyle karşıladılar ve oylarını da istedim, oylarını canı gönülden bana vermeye razı oldular. Dilerim Rabbimden sen çok yaşa. Dert karışır gözde yaşa. Sizin için çalışacağım, oyunuzu istiyorum. Firdevs anam, Firdevs anam, mahalleme hizmet gelsin, oyunuzu istiyorum. Ey bala. Bel büküldü, ay bala, ay bala, ay bala.
Vallahi muhtarımız çok iyi geldi, adayımız. Yani sazıyla, sözüyle sıcak karşıladık. Sıcak görünümlü olarak geldi. Çekim yaptı. Yolumuz çamur, şeyimiz çamur, hepsini söz verdi. Temiz yapacak. Bağlamayla daha iyi oldu. Bağlaması daha güzel oldu. Daha farklı bir o isteme şeyi oldu. Sazıyla, sözüyle caddeleri geziyor, çamuru görüyor, yola geliyor. Milletle sıcakkanlı konuşuyor. Böyle daha iyi oldu. Daha sıcakkanlı, daha görüş olarak insanın hoşuna gidiyor.
Kardeşim değil mi?
Kars'ta aşıklar kültürü var. Bunu da aşıklar kültüründe gördüğümüz için daha iyi hoşumuza gider. Daha iyi girişken olabilir, daha iyi yapabilir.
Aman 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 aman. Ele kara topraklar neredesin can kardeşim, can kardeşim? Ele gözlerimden akar yaşı, dertten kurtulmadı bu garip başım.